Petroturk TV'den herkese merhaba. Ben Enes Gürses. Enerji sektörünün firmalarından son gelişmeleri sizlere aktaracağım. Petrol Ofisi Uluslararası Marka Değerlendirme Kuruluşu Brand Finans'ın Türkiye'nin en değerli markaları raporunda 14. sıraya yükselerek akaryakıt sektörünün lideri oldu. Oyak Grubu şirketleri bünyesinde hizmet veren Güzel Enerji'nin TotalEnergies İstasyonları markası, Türk Silahlı Kuvvetleri Mehmetçik Vakfı yönetimindeki istasyonlarla büyümesini sürdürüyor. İstanbul'un gözde lokasyonunda bulunan TSK Mehmetçik Vakfı Maslak TotalEnergies İstasyonu resmi olarak faaliyetlerine başladı. Türkiye'de en fazla pompa adası ve yakıt tabancasına sahip olan TSK Mehmetçik Vakfı Maslak TotalEnergies İstasyonu aynı zamanda Avrupa'nın en yüksek perakende akaryakıt satış hacmine sahip istasyonlarından biri olma özelliğini taşıyor. Enerjisa Enerji müşteri hizmet kanallarından olan Enerjisa mobil uygulaması ve Enerjisa Online Hizmetler Merkezi'nde tasarım ve altyapısının tamamen yenileyerek müşterilerinin hizmetine yeniden sunuldu. Bu sayede online işlemleri çok daha hızlı ve kolay hale gelmesiyle aktif kullanıcı sayısı iki katına çıkması hedefleniyor. SOCAR Türkiye biyoyakıt pazarı için öncü bir projeye imza atıyor ve deniz suyundaki mikro yosunlardan jet yakıtı üretimine başlıyor. Girişim Elektrik AŞ net satış gelirine göre en büyük 500 firmanın yer aldığı Fortune Türkiye listesinde 140 basamak birden yükselerek 300. sıraya yerleşti. Astor Enerji, İspanya'da yerleşik özel bir firmayla 4 milyon 927 bin euro değerinde yeni satış sözleşmesi imzaladı. Anlaşmaya göre Astor Enerji söz konusu firmaya 3 adet güç transformatörü satacak. Dicle Elektrik Dağıtım AŞ bu yıl hizmet bölgesinde 645 projeyi kapsayan ve 8,3 milyar lirayı aşan yatırım için çalışmalarına başladı. Alpet büyüme hedeflerine ulaşmak adına çalışmalarına tüm hızıyla devam ediyor. Yeni istasyon açılışını Adana Akkapı'da gerçekleştiren Alpet, tüm Türkiye'de istasyon ağını 251'e çıkardı. Smart Gas Enerji Üretim AŞ'nin ödenmiş sermayesi 100 milyon TL tutarında arttırılarak 121 milyon TL'ye çıkarıldı. Firmalarımızdan son haberleri sizlere aktardık. Gelecek hafta yeniden buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.